Gülüş estetiği nedir, nasıl yapılır? Dişlere dokunmadan gülüş tasarımı yapılır mı? Ağız ve diş sağlığı hakkında tüm merak edilenleri diş hekimi Sonay Öztan Gökhan anlatacak. Az sonra.
Diş hekim Sonay Öztan Gökhan.
<laughs> Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhaba. Ya diş gülüş yani yüzümüzde en önemli bir parçası.
Hı hı. Evet.
Yani güzel gülüş olmak ve bunu ne yapıyoruz?
Hı hı.
Yani güzel Hollywood smile ya da diş tasarımı.
Hı hı.
Öncelikle gülüş estetiği ne demektir? Onu anlatalım.
Şimdi kişiye bakıldığı zaman ilk etapta kişinin yüzünde ilgi çeken gözleri ve dişleridir. Yani hiç dişi olmayan bir dişi kaldırdığımız zaman görüntüde hakikaten böyle yüzünde bir boşluk ve kötü görünüyor.
Hı hı.
Gülüş estetiği dediğimizde kişiye diş hekimliğinin bütün dallarını kullanarak kişinin yüzüne en uygun yakışan diş şeklini bulmak demektir.
Hı. Onu nasıl buluyorsunuz?
Yani bunu özellikle illa da böyle gülüş estetiği yapalım dediğimizde herkes diyor ki aa ben dişlerimi kestirmek istemiyorum. Tabii ki illa diş kesmek değil. Ya bir ortodonti ile çarpık bir dişi düzeltip dişin güzel bir şekilde görünmesi de bir gülüş estetiğine girmekte. Veya diyelim ki çok sapsarı bir diş ya da böyle bazen flor lekelenmeleri falan oluyor.
Hı hı.
Böyle grimtrak renkli bir dişin rengini açarak da onu daha hoş, daha güzel bir hale getirebiliyoruz.
Hı hı.
Veya daha çok estetikte kullandıklarımız laminalar. Yani böyle takma tırnak şeklinde dişlerin yüzeyinden çok az keserek, çok az zarar vererek estetik diş hekimliğinde şu anda en önemli şey dişe en az zarar vererek, hatta hiç zarar vermeyerek en güzel gülüşü oluşturmak.
Tabii.
Bir de herkesin gülüşü aynı olacak diye bir şey yok.
Evet.
Bazen çok hafif önde böyle bir kelebek gülüş bile kişiye böyle özel bir güzellik katabilir. Önde uzun bir diş bazen hoş görünebilir.
Buyurunuz, diş arası örnek.
<laughs> Diş arası, eskiden diş aralıklı olan kişilerin çok şanslı, hatta kutsal olduğuna inanılırmış. Bazen biz yapma diş yaptığımız...
Hala inanıyorum.
<laughs> Öyle mi?
Kısmetimi kapatmak istemiyorum. Şansımı kapatmak istemiyorum.
<laughs> Evet, evet.
Çok da diş hekimleri de denediler.
Aha.
Hiç de denemedim ama inanıyorum şans olduğunu.
Hı hı. Yani yüzünüze de yakışıyor. Onunla da mutluysanız yapacak bir şey yok.
Alıştım.
Evet.
Yani kaç sene beraber yaşıyoruz.
<laughs> Evet.
Gülüş estetiği bir tasarım o zaman hocam. Yani tek başına şeyle değil.
Aynen öyle.
Bir de ben şunu da görüyorum.
Değil.
Şimdi aynı bizim şey dudaklar gibi, her yerde aynı dudaklar gibi, her yerde aynı dişler de olmaya başladı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Evet.
Aynen ve illa güzel diş demek illa böyle bembeyaz tebeşir gibi bir diş de değil.
Doğal durmak lazım, değil mi? Doğal durması lazım. Olmamalı.
Doğal duran diş demek. Yani yüze planladığımız, hatta ben bunda dişlerde dudak küçükse biraz dudağınızı büyütün ya da işte biraz daha hani Dudak, gerçekten dudak desteği çok önemli oluyor.
Kişiye göre planladığınız bir şey.
Ben hemen hastaya öneriyorum. Diyorum ki bakın bu şekilde olursa daha hoş görünebilir veya yüzünüzde estetiksel başka bir şey düşünüyor musunuz?
Hı hı.
Çünkü bu bir bütün. Yani tek başına dişi yaptınız, ona göre ayarladınız.
Tabii.
Hasta gitti dudağına dolgu yaptırdı. Dudak onu kapattı. Ne olacak? Yine dişsiz gibi görünecek.
Evet.
Yaşlı görünümü oluşacak.
Yaşlı görünüm var.
Dolayısıyla bir bütün olarak hastanın ne istediğini ilk önce anlamamız gerekiyor. Anladıktan sonra ona yakışan şeyi bizim hekim olarak belirtmemiz lazım. İlla hasta isteği de değil. Sonra, evet.
Evet, bazen çünkü olmayacak şeyler de istenebiliyor. Olmayacak şeyler de istenebiliyor.
Maalesef kocaman kocaman ve her diş herkesin yüzüne yakışmaz.
Yakışmıyor.
Benim diş yüzüme başka, ya kilolu bir insanın yüzüne yapılacak dişle çok zayıf bir insanın yüzüne yapılacak dişin arasında da fark var.
Tabii.
Meslek açısından da fark var. Bir avukatın ağzına yapacağınız diş ile bir modelin ağzına yapacağınız dişin arasında da fark var.
Kesinlikle.
Evet.
Ve Sonay Hanım, aynı zamanda dişlerinde bir trendi var.
Evet.
Yani tavşan bir dişleri
Diş.
Hı hı.
vardı bir dönemde.
Evet.
Sonra yani Hollywood smile, bembeyaz, inci gibi dişler.
Hı hı hı. Evet.
Şimdi ne var?
Valla şimdi ön dişlerin genellikle daha uzun, daha böyle feminen gösteriyor. Bayanlarda ön dişler daha uzun dişler daha bir moda. Veya şu anda şu öz çekim dediğimiz selfie var ya, <laughs>
Evet.
Evet.
selfie çekiminden sonra bize o şöyle çektikleri zaman kendilerini daha hani farklı görüyorlar. Hiç eskiden çürükle ya da ağrıyla gelen insanlar şu anda ben böyle çektiğim zaman şurası alçak görünüyor, şurası yüksek görünüyor veya şurada diş etim fazla görünüyor diye gelmeye başladılar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında biz diş hekimi olarak buna seviniyoruz tabii ama estetiği de bu kadar çılgın hale getirmek de yanlış. Ya ihtiyacı yok ise biz hekimlerin hayır senin buna ihtiyacın yok dur demesini bilmemiz lazım.
Yanlış. Ne güzel. Ben de böyle bir hekimleri çok seviyorum.
Ama ihtiyacımız olmasa da belirli bir dönemde
Evet. Takdir ediyorum yani.
Hı hı.
size gelmemiz gerekiyor. Ben ona mutlaka yani her şey.
Ya 6 ayda bir mutlaka, şimdi çürüğün oluşması diyelim ki hiç ağzını fırçalamıyor kişi.
Evet.
Ya çok ciddi bir sıkıntısı yoksa, çok böyle şey değilse yavaş yavaş ilerler. Çürük birden bir günde bir diş çürümez.
Tabii.
Arayüz çürüğüdür, bir şeydir. Ve biz 6 aylık rutin dönemlerde eğer bunları görüyor isek müdahale edip kurtarabiliriz dişi. Ya diş ağrıdıktan sonra zaten sinyal veriyor, beni
Tabii.
Kurtar artık
kurtarın diyor.
Tabii, tabii.
Yani o yüzden ağrımadan müdahale etmek lazım.
beni diye.
Peki diş beyazlatma zararlı mı? Ben...
Şu marketlerde satılan tüm ilaçlar zararlı. Tüm programlarda bunu söylüyorum.
Evet.
Hı hı.
Lütfen almayın, kullanmayın. Dişin en dış tabakası sert tabakasıdır, mine tabakasıdır ve buna zarar veriyor. Çünkü biz hekim olarak bile açtığımız zaman dişlerin rengini kişiye göre farklı kullanırız. Sizin ağzınıza kullanacağım ilaç farklı, Serkan hocamın ağzına kullanacağım ilaç farklıdır. Dişin yapısına göre değişir, bu konsantrasyonu farklı.
Hı hı.
Bunu hekim olarak biz bile zor yaparken marketlerde öyle satılan raflardaki ürünler ilk gün açıyorlar dişi çünkü mineyi mahvediyorlar.
Sonra daha koyulaşıyor ama değil mi hocam?
Sonra çok daha koyu ve bu mine gittikten sonra bunun geriye dönüşü olmuyor maalesef.
Hocam marketleri bırakın. Geçen gün ben YouTube'da rastladım.
Evet.
Yani tarifler çıkmış.
Yok alüminyum folyonun içerisine karbonat koyalım, limonla birleştirelim.
Ya maalesef bir de onlar ağır metal birikimi yapıyor.
Onlar evet ağır metal birikimi yapıyor.
Üstelik sıcakta bunların biz amalgam dolgulardan vazgeçtik. Artık onları çıkartıp değiştirirken ağır metal birikimine yol açmasın diye bunlar korkunç zararlı. Bütün vücuda zarar veren malzemeler.
Yani çok
Peki.
Zehirlenme yaparlar.
basit gibi gözüküyor ama bu ev tarifleri bence çok dikkat edilmesi gereken.
Çok zararlı. Yani nedir? Çok acil bir böyle can kurtarıcı bir şey. Diyelim ki bir yere gideceksiniz. Hekime gidemiyorsunuz. Biraz bir sarılıklar var. Bir karbonatı macunla karıştırıp bir fırçalanabilir.
Hı hı.
Ama bu da her gün değil. Her gün yapılırsa yine mineyi çizer.
Hı hı.
Yine yanlış.
O zaman diş beyazlatma zararı var mı?
Hekim kontrolünün dışında yapılanlar zararlı.
Sizin yaptığınız uygulamalar
Hekim kontrolünde yapılanlar zararlı değil.
Çünkü orada hekim seçiyor neyi kullanacağını.
Evet.
kaç ayda bir yapmak lazım?
Şöyle, kişinin yeme içmesine bağlı, kullandığı tütün ürünlerine bağlı olarak çok çok içiyorsa senede bir yapmasında fayda var.
Uygulanabilir. Ya kahve, çay çok içiyoruz ondan dolayı. Seneye bir.
Normal şartta 2 senede 3 senede bu beyazlatma dişin kimyasal yapısını değiştirdiği için diğer beyazlatmada zaten o kadar uzun bir süreç gerekmiyor. Yani basit bir şeyle veya basit bir ev tipiyle bile bembeyaz olabiliyor.
Ne kullanıyorsunuz madde olarak açmak için?
Şimdi onda değişik konsantrasyonlu farklı ilaç malzemeleri var.
Hı hı. Siz mi yaptırıyorsunuz yoksa?
Hayır hayır. Hazır malzemeler de var fakat bunların konsantrasyonları farklı.
İlaçlar.
Hı hı.
Minesi zayıf olan kişilerde daha düşük konsantrasyonlarla daha uzun zamanda açabiliyoruz diş rengini.
Hı hı, hı hı.
Veya illa herkes ya 45 dakikada bembeyaz olacak diye bir şey yoktur. Ama normalde bir diş tonunun 4-5 ton bile
2 ton açılıyor.
4-5
4-5 ton.
açabiliyorsunuz.
ton.
Evet, açabiliyoruz.
Ah ne güzel.
Bir de bana yine çok gelen bir soru var hocam.
Hı hı.
Onu da sizi bulmuşken sormak istiyorum.
Tabii, buyurun.
Güldüğüm zaman diş etlerim görünüyor. Diş etlerimi kestirmem gerekiyor mu? Yani buna nasıl bakıyoruz?
Evet, şimdi güldüğümüzde diş eti göründüğü zaman bazen de bir kısım aşağıda bir kısım yukarıda görünüyor, çene yamuk gibi görünüyor. O kadar basit bir işlem var ki bu yapışık diş eti, serbest diş eti denen bir kısım var. Onu ölçüyoruz, ölçtükten sonra yumuşak doku lazerleriyle bunları kesiyoruz.
Hı hı.
Bazen böyle üçgenimsi hale getirebiliyoruz. Dişin bir zenit noktası denilen bir nokta var, üst noktası. Dişi güzel gösteren yer orası. Bazen böyle üçgen, bazı kişilerin yapısına göre böyle daha orayı dörtgen bırakırız.
Hı hı.
Dolayısıyla onu yaptığımızda son derece güzel oluyor. Bu yumuşak doku lazeriyle dişi kesmek zararlı değil bir.
Değil.
Hı hı.
İkincisi en ufak bir ağrı yok, kanama da yok.
Evet.
Peki
Ve son derece hemen düzeliyor. Buyurun.
lamine, diş lamine uygulama.
Evet.
Onu biraz konuşabilir miyiz?
Şimdi laminede ilk etapta dişlerin araları boş diyelim.
Ne kadar törpülüyorsunuz ilk yani tabakaya?
0,3 milim kadar. Bazen eğer dişi çok içerideyse kişinin hiç törpülemeden, yani hiç yapmadan sadece asitle aşındırarak, yani küçük bir asitle oraya yapıştırma malzemesi koymamız gerekiyor.
Hiç törpülemedik. Hı hı. Hı hı. Peki kendi dişin zararı oluyor mu o kaplamadan altında?
Yaptıktan sonra onun geriye dönüşü yok tabii. Yani o laminayı çıkarayım tekrar eski dişime devam edeyim diye bir şansı yoktur.
Çıkarayım tekrar yapayım yok.
Ha.
Zaten ama o kadar güzel oluyor ki hiç ben şu ana kadar hiçbir hastanın ben bunu çıkartıp da tekrar eski dişime döneyim dediğini duymadım.
Tekrar yapayım diye.
Kırma şansı var mı?
Eğer ki kişi kalem ısırıyorsa, Tırnak yiyorsa, en çok gördüğüm benim hastalarımıza şu, çalışırken bilgisayar başına kalemi ağzına şöyle yapmak, tırnak yemek.
Hı hı.
Ben hastaların ilk önce lamine yapacak hemen tırnaklarına bakarım.
Tırnaklarla.
<laughs> Yani bir şey, kötü alışkanlığınız var mı deyince söylemiyor hastalar ama tırnaklarından hemen belli oluyor.
<laughs>
Öyle bir şey varsa, bruksizmi yani çok ileri derecede diş sıkması varsa ve kapanış uygun değilse, yani tetatet deriz, dişler şöyle kapanıyorsa, bunlar gece çünkü sıkması da varsa sıkıntı yaratabiliyor.
Hı hı. Sıkma.
Bunu da gülüşü düzenleyerek yapabiliyoruz. Yani o kapanışı değiştirerek yapabiliyoruz.
Peki dişlerini de kendinde değiştirebilir misiniz o kaplamayla? Kendi dişlerinden daha uzun yapabilir miyiz?
Tabii ki. Tabii ki istediğimiz kadar uzun, istediğimiz kadar daha büyük şeklini değiştirebiliyoruz.
Şekli değiştirebilir.
Zaten bunun amacı öyle. Yani hafif yamuk diyelim, onu düzeltebiliyoruz. İstediğimiz şekle götürebiliyoruz.
Ama mantıklı istekleri yapıyoruz.
Tabii,
Kendi...
Tabii çünkü farklı farklı istekler de orada kalıyor sonrasında
tabii. <laughs>
Evet.
yani.
Şimdi onu önceden hastaya izah etmek lazım. Şimdi sizin yüzünüze yakışıyor, getiriyor. Şu sanatçının dişi o kadar güzel gidiyor. Sizin yüzünüz öyle mi? Değil. Onu bilgisayarda gösterdiğiniz zaman veya ben ağzında mock-up dediğimiz bir şey var. Böyle geçici dolgularla ağzına işliyorum onu.
Evet.
İşlediğinizde, gösterdiğinde hemen o arada demo yapıyorum.
Demo yapıyoruz bir öncesi.
Tabii.
Gördüğü zaman aa bana bu böyle mi olacak dediği zaman ya ikna oluyor ya vazgeçiyor. Çünkü onun kafasında da o istek kalmamalı. Kalırsa sonrasında sürekli hep onu ister. Yani yapsak da çok güzel de olsa acaba bu uzun olsa daha mı güzel olacak?
Peki ömürü neydi lamine kaplaması?
Düzenli fırçalayan kişilerde, 6 ayda bir kontrol olan kişilerde çok uzun seneler, yani 20-30 sene bile kullanabilir. Çok daha ileri bir teknoloji çıkana kadar şu anda ya kendi ana dişi gibi çünkü kullanabilir.
O ana dişin dışında başka bir bakımı yok ama değil mi hocam? Yani normal ana dişimizi nasıl bakıyorsak.
Hayır hayır, hiçbir bakımı yok. Fırçalayacak, yapacak ama dil fırçalamak da önemli. Biz
Hı hı.
Tabii.
dişlerimizi fırçalıyoruz ama dilimizi fırçalamıyoruz.
Tabii.
Ki yani artık gerçi insanların çoğu dişlerini çok iyi fırçalayamıyor, fırçalamıyor yani. Düzenli fırçalayacak. Fırçalamak şöyle yapmak değil. Aynanın karşısına akşam fırçalaması çok önemli. Karşısına geçecek, 2 dakika boyunca dişin her yüzeyini fırçalayacak. Çiğneyici yüzeyini, her yüzeyini, ardından dilini fırçalayacak. Bu bakım yeterli.
Dil fırçalamayı da
Ve 2 dakika,
Evet.
mutlaka.
2 dakika değil, en az 5 dakika fırçalamak lazım.
<laughs> Yani 2 dakikaya şükrediyoruz. Bazı hastalarda kontaklar varsa diş ipi kullanmak, diş arası fırçası kullanmak, bunlar çok önemli.
Evet.
Diş duşları ile ilgili ne düşünüyorsunuz hocam?
Onlar basınçla dişleri götürdüğü için gayet iyiler ama asıl etki fırçada. Yani manuel veya otomatik fırçalar.
Hı.
Otomatik fırçalarda da şu önemli, basınca duran fırçalar. Bazı fırçalar bir el gücü yüksekse kişinin, bir de otomatik onun gücü var.
Hı hı.
İkisini bir arada yaparsa bu çok daha zarar veriyor. Fırçalamamak kadar zararlı.
Hı.
El gücü yüksek kişide basınca duran fırçalar değerli, güzel oluyorlar.
Basınçla şey olması gerekiyor.
Evet ya ama ya macunun koruyuculuk etkisi %2. %2'lik bir etki. %98 fırçada bitiyor.
Basınç fırça da bitiyor.
Evet.
Macun da önemli.
%2 oranında, yani tabii ki macun olsun ama midesi bulanıyorsa eğer kişinin hiç kullanmayabilir.
Hı hı.
Yeter ki fırçalasın. Yoksa o bakım suları ya da işte gargaralar hiçbiri fırçalamanın yerini tutmaz.
Mutlaka fırçalayacağız.
Evet.
Günde kaç defa?
<laughs> Kaç kez yemek yiyorsak
Her bir şey yediğinizden sonra.
Evet.
diyoruz biz aslında
Evet.
Aynen.
kaç kez, ama biz ikiye de razıyız.
Kesinlikle.
En önemli öğün akşam yemekten sonra.
Aha. Yatmadan önce mutlaka.
Yatmadan önceki fırçalama en değerli fırçalama şekli.
Kesinlikle. Yani en önemli kişisel bakım zaten.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir reklam arası vereceğiz.
Rica ederim.
Evet, kısa bir reklamda sonra tekrar stüdyodayız.
Duyduk Duymadık devam ediyor.
Evet sevgili Sonay Hocam, böyle gülüş estetiğiyle ilgili konuştuk.
Evet.
Ben bir de size özellikle şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Bazen hastalar geliyorlar bize. İşte yüzümde asimetri var.
Evet.
Dolgu istiyorum.
Hı hı.
Elmacık kemiklerime bir bak. Ben önce mutlaka dişlere bir bakıp, dişte bir tarafta boşluk varsa o taraf genelde, değil mi, aşağıda oluyor.
Doğru. Aynen öyle. Hem o bölge çöküyor yüzde. Ben insanlara normal dişinizi yaptırın dediğimde ya çok fazla çiğnemem de etkili değil diyor. Ama diyorum ki yarın öbür gün yüzünüz çöktüğü zaman hemen diyor ki çökmesin o zaman. Ama gerçekten çöküyor.
Çökmesin o zaman.
Diş çekildiği yere eğer bir boşluk var ise o bölgedeki kemik erir. Eriyen kemiği yerine koymak mümkün olmaz. Onu yumuşak dokularla işte medikal estetikle, plastik cerrahlarla gidermeye çalışıyorlar. Halbuki o bölgeye implant yapılsa, yani çekildiyse her halükarda gittiyse implant yapılarak, üstüne kaplamasını yapılarak doldurulabilir. Dolayısıyla yüzdeki bir de tek taraflı çiğnemek de asimetriye neden olur.
Çiğnemek de asimetriye neden oluyor.
İdeali çift taraflı çiğnemektir. Yemediğimiz taraftaki kaslar büyür, diğer taraf asimetri olur.
Evet.
Dolayısıyla yaparken yamuk bir yüzümüz görünür. İstediğiniz kadar güzel dişleriniz olsun, hiçbir anlam taşımaz.
Çiğnerken iki taraflı, uyurken de bir sağ sol, o da çok.
Çift taraflı. <laughs> Değil mi?
Ay işimiz ne kadar zor ya.
Aynen öyle.
Güzel olma kolay mı? Bu arada
Kesinlikle.
Güzellik uğruna çok zor.
hayırlı uğurlu olsun. Programımız başlıyor. Beyaz TV ekranlarında.
Evet, hafta içi her gün 21 Şubat'tan itibaren sabahları Beyaz TV'de konuk ağırlayacağız.
Sağlık programı olacak.
Bakalım sağlık programı olacak. Sağlık ağırlıklı bir program.
Şahane. Ne
Hayırlısı olsun.
Biz de gelmek istiyoruz.
kadar güzel.
Ben de çok...
İnşallah çok mutlu olurum.
Evet, çok sağ ol.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun tekrar.
<laughs> Teşekkür ederim.
Biz şimdi izleyicilerimiz programımızı kapatıyoruz. Duyduk duymadık programını bildirme amaçlıdır. Haftaya görüşünce dek kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.